Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle farklı bir oyun oynayacağız. Söylediğim gibi hep farklı bir oyun oynayamıyoruz. Ama bugün böyle farklı oyunlar oynayacağız. İşte bunları maç oynayacağız. Bakalım. Bizim takımımız. Arkadaşlar takımımız çok iyi olacak. Eminim.
Berensoso'nun süper takımı.
Benim takımım bu. Diğerlerinin takımını bilmiyoruz. Burada para kazanıyoruz maçı. Maç yapacağız, göreceksiniz.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Dış sesi haklı. Hak vermelisin.
Gol. Beren Sena gol attı.
Bu oyunda çok proyum.
Beren Sena her oyunda produr.
Aynen öyle.
Gol. Berensoso gol attı. Beren Sena gol attı.
1-0 arkadaşlar.
Beren Sena asla gol yemek istemez.
Aynen öyle şu anlık.
Kanalımıza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın.
Aa, evet.
Lanet olsun. Barca gol atmaya çok yakında arkadaşlar.
Gol! Beren Sena gol attı.
Arkadaşlar, asla gol yemek istemem. Bu maç 3'te bitiyor. 3'te bitiyor ve biz şu an kazanıyoruz. Değil mi ses?
Evet. Kanalımıza bir abone olduğunuz, bir abone olmuşuz hemen. O yüzden çok teşekkürler. Biz kazandık. Beren Sena'nın takımı birinci.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Çok video çekmiyorum artık, böyle kısa zamanlı videolar çıkıyoruz. Bugün başka bir video daha çekebilirim belki. Hadi bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Koronavirüs olmayın. Hasta olanlarda da geçmiş olsun. Hadi bay bay.